Biri protein shake'imi getirsin.
Ben getiririm. Dev baba silahı almayacak. Bilinci de gitmeyecek. Aklını kaybeden kişi Rajeev olacak. Her şeyi mahvedecek. Sonunda kazanan kişi küçük gelin olacak tabii ki.
Rajeev dur!
Yenge.
Rajeev nerede?
Doktor, abim iyi mi acaba?
Bakın, şu an net bir şey söyleyemem. Hastanın durumu çok kritik. Çok kan kaybetti.
Zalim bir insana asla sevgi ve saygı verilmez. Sadece hakaret işitir. Bu evin küçük gelini Rajiv'in içeceğine zararlı bir şey karıştırmış.
Gir Dünyama yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.